İyi akşamlar kıymetli izleyiciler. Ters Açı yeni sezonda yine fırtınalar gibi ama her zamanki tarzıyla kravat takmak yasak, sorulara kısa ve öz cevaplar vereceksiniz diyerek başlıyoruz. Yeni yayın döneminin ilk konuğu Erenler Belediye Başkanımız Sayın Rahmi Şengül. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri ağırladığınız için, kendimizi ifade fırsatı verdiğiniz için de size ve ekibinize ayrıca teşekkür ederim.
Çok tam da öyle olmayabilir çünkü çok kısa ve hızlı gideceğiz programlarda. Kısa cevaplar istiyoruz Sayın Başkanım.
Sorun yok. Sorun yok. Hazırız.
Evet, Rahmi Şengül'ü en iyi tanımlayan ya da Rahmi Şengül'ü en iyi anlatan cümleyi sizden duymak istiyoruz.
Valla şimdi bir cümleyle dediğin zaman biraz daha böyle sistem, programlı, yani ekonomik, ne istediğini bilen, ekibiyle çalışan bir kişi.
Net.
Net.
Peki o zaman çok net cevaplarla devam edeceğiz. Rahmi Şengül 2024 yerel seçimlerinde yeniden belediye başkanı adayı mı?
Şimdi 31 Mart 2024'te yapılacak seçimlerde ben şu an mevcut belediye başkanıyım ve devam etme kararı aldım. Adayım.
Aday da değil, aday.
Adayım.
İddialı çocuklar, manşet çıktı. Bu soruyu kimse böyle yekten gelip size sormaz başkanım ama ben Ters Açı'nın namındandır, şanındandır.
Evet.
Siz rahmetli Fevzi Kılıç'ın ardından meclisten belediye başkanı seçileceği dönemde ben bir dönem sonra devam etmeyeceğim dediniz mi? Çünkü sizi yıpratmak için en çok kullanılan cümle bu.
Yok, şöyle izah edeyim. Tabii Fevzi Başkanımız 20 Haziran'da rahmetli olduktan sonra 1-2 gün içerisinde valilik tarafından bize arandığında pazartesiye kadar süre verildi. Bir an evvel seçim olacağı konuşuldu. Biz de bu kararı verirken parti büyüklerimizin haberi olmadan böyle bir karar alma şansımız yok. Bize birkaç gün süre verildi dendi. İl başkanımızla, genel başkanımızla görüştükten sonra 30 Haziran'da 10 gün içerisinde seçim oldu. Bu süreçte tabii bir takım arkadaşlarımız geldiğinde kararın nedir dediğinde biz kendi arkadaşlarımızla düşündük, taşındık, devam etme kararı aldık. Kendi ekibimizle beraber sistemin bozulmaması adına, belediyemizdeki var olan düzenin devam etmesi adına bu karar alındı. O günkü ziyaretlerde birçok misafirlerimiz geldiğinde veya parti büyüklerimize geldiğinde ben şu cümleyi net kullandım. Biz burada 9 ay içerisinde, 9 ayın sonunda biz Rahmi Şengül'ün aldığı veya alamadığı kararlardan dolayı davamıza zarar gelmesin, bu cümleyi kullandırmama adına bir mücadele vereceğiz.
9 ay sonra hakkımız hayırlısı neyse o olur dedim.
Yani net bir şekilde beni, aslında bu şuraya geliyor mevzu.
Net.
Beni 9 ay başkanlık yapın, 9 ay başkan olmama müsaade edin, sonrasında ben yokum demediniz. Aslında tam ifade bu.
Yok demedim, demedim, demedim.
O zaman bedavadan yıpratılıyorsunuz.
Demedim, demedim.
Peki yani 2024'te de adayım dediniz. Erenler için en büyük hayaliniz ne?
Ya şimdi Erenler için en büyük hayalim şu. Ben yaklaşık 4,5 yıldır belediyenin içindeyim. Tabii belediyenin içinde olduktan sonra bazı şeyleri daha net görüyorsunuz. Şehirde bir çarpık bir sanayileşme var. Yani bir kentleşmeyle ilgili sorun var. Yani Erenler bugün bir tarafta sanayisi olan, bir tarafı konut alanı olan, iç içe çarpık bir kentleşme.
Hatta iç içe girmiş belli noktalar.
O anlamda bütün hayalim o çizgi hattı iyi çizmek lazım. Sanayi bölgesine ayrılması, konut alanına ayrılması da bu biraz daha kentsel dönüşümle geçer. İnşallah kalırsak bir dahaki dönem bununla ilgili ciddi düşüncelerimiz var.
Yani Erenler'de sanayi bölgesi diye tabir ettiğimiz alanın içine giren konutlar ya devam edecek ya da kesilecek. Orada bir hat oluştu.
Orada bir hat kesin oluşmalı.
Peki başkanım, yani sizin partinizin inanılmaz ritüelleri var. Bazen benim inanmadığım, kandırılıyoruz dediğim, işte temayüldür vesairedir falan ama bunun ötesinde MYK'da belli oldu. Yerel seçimlerde Sakarya'da değişim olacak mı olmayacak mı? Hani hep değişimle gidiyor. Milletvekilliğinde bir eski isimle devam etti. MKYK'da MYK'da da değişim oldu. Bu sizin dışınızda ama Sakarya'da belediye başkanlıklarında değişim olur mu yoğun oranda? Mevcutlardan ne kadar devam eder?
Ya şimdi bu soru biraz da yani genel merkezimizin alacağı bir karar. Tabii genel seçimlerde, milletvekili seçimlerimizde genel merkezimiz 3 dönem kuralını ciddi bir şekilde uyguladı. Değişimden yana.
Milletvekilliğinde iki dönemliklere bile tırpanladı çoğu yerde.
Yani bu tarafa baktığımız zaman tabii benim haddime değil ama tabii 3 dönem belediye başkanı yapan abilerimiz var, büyüklerimiz var. Partimiz bununla ilgili net kararı verir. Toplam Büyükşehir'le beraber 17 belediye başkanlığımız var. Yani bence ciddi anlamda değişim olacağını ben de inanıyorum.
Peki bu yoktu planladığım soruda ama 17 aksi sorusu aklıma gelince de 17 yine Cumhur İttifakı'nda mı kalır?
Sanmıyorum.
Hayır, Cumhur İttifakı'nda.
Yani Cumhur İttifakı'nda kalır ama yani Taraklı yine başkanımızla beraber devam eder. Ben sanmıyorum yani. Ama Cumhur İttifakı olarak tek liste gelir.
Başka. Seçimi yine 17-0 mı olur?
17-0 olur. Onda yani bir tereddüt yok.
İddialı bir cümle.
Yok. Yani tekrar buradayız Allah'ın izniyle.
Bunları not alıyoruz. Seçimden sonra tekrar gündeme getireceğiz. Başka biraz oradan biraz buradan deyip biraz yumuşatıp sonra daha böyle ters açıya yakın sorular. Rica ediyorum tek kelime ya da tek cümleyle cevap verirseniz hızlanmak adına söylüyorum. Çocukluğunuzda unutamadığınız bir an. Bu sorular aslında sizi kamuoyunun daha da yakından tanımasını sağlar.
Şöyle yani tabii bu tek bir cümle değil de mesela benim çocukken başıma gelen bir hadise var.
Ufakken camiye girdiğimde birinci safta dururken bir amcamız dedi ki çocuklar burada kılamaz. Arka tarafta kıl. Ben tek başıma namazı kıldım. Sonra bir amca tekrar geldi, başka bir amca. Oğlum dedi, farz namazını tek başına kılma. Ben o zaman belki 8-10 yaşlarındaydım. O bende bir, yani çocuklar bir fotoğraf makinesi gibidir ya, algı. Ben şimdi camiye ne zaman girsem hep o geliyor aklıma.
Anladım.
Yani bir türlü çıkmıyor. O başka öyle.
Okuyup vakit bulsam tekrar okurum dediğiniz kitap.
Valla ben bir dönem önce şey okumuştum. Emine Şenlikoğlu'nun bir kitabı vardı. Rabia karakteriydi. Onu okumak isterdim. Yani bize nasıl kıydınız yani.
Olduğunuz kişi olmanızı sağlayan kişi ya da burada olmanızı sağlayan kişi kimdir?
Babam.
Şimdi onsuz olmaz dediğiniz arkadaşınız muhakkak vardır. Hepimizin hayatında var. Kimdir o ve neden onsuz olmaz?
Fevzi Kılıç.
Ama başkan, duygusala bağlarsam bu soruları nasıl bitireceğim yani?
Yok. Ama Fevzi abim benim 20 yıllık dostum var.
Fevzi abi abiydi o. Başkan değildi hiçbirimiz için. Koleksiyon merakınız var mı?
Çakmak, bir de sigara koleksiyonum vardı.
Ama içmiyorsunuz sigara.
İçmiyorum. Ama öyle vardı.
Biriktiriyorum.
Evet.
Şunu yapmadan nereye şuraya girmeden göçüp gitmek istemem dediğiniz bir yer veya bir şey var.
Bir yer vardı, onu yaşadım. Kabe.
Hangi filmin için?
Kovboy film hastasıyım. İyi kötü çirkin.
Aa, Western.
Evet.
Yol mu, menzil mi?
Yol. Yani yol uzun bir gerçeklik. Ya menzil biraz daha, yani bugün bir hedefin olur. Yola çıktığı zaman belki hedefin değişebilir. O yüzden yol diyorum yani kesinlikle.
İnsan insanın nesidir?
Nimetidir. Faydasıdır.
Gazete var biliyorsunuz, Adapazarı gazetesi bizim ya da bir dergimiz var. Orada dedik ki Sayın Rahmi Şengül burada bir cümle yaz bize, bir duvar yazısı.
Yüzüne, yani kötü söyleyeceğim bir lafı yüzüne söylemem.
Anlamadım.
Yani bir dostuna kötü söyleyeceğim bir lafı yüzüne söylememek. Yani arkasından bir laf ettiğin zaman da yüzüne söyleyebileceğim bir laf olsun.
Anladım. Arkasından konuştuğun lafı yüzüne de söyleyebilecek cesaretin olsun diyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Ziyaret ettiğiniz şehirlerden sizi en çok etkileyen olay ya da yer ya da mekan.
Bursa.
Bursa'da ne etkiledi sizi? İskender mi çok seviyorum?
Bilmiyorum. Yok, manevi bir havası var Bursa'nın.
Tarih.
Evet, tarihi.
Bir nasihat ya da bir akıl istesek size ilk gelen cümleyi söyler misiniz bize?
İnsan ol.
Bu bana mı yoksa genel mi?
Genel.
Kindar mısınız?
Kindar değilim ama yapılan adamlığı hiçbir zaman unutmam. Adamlığı hiçbir zaman unutmam.
Kötüyü unuturum, iyilik unutulmaz.
Unuturum.
Anladım.
İyiliği asla unutmam.
Başkanım çok hızlı geçtik bu bölümü. Son düzlüğe geldik. Belediye başkanı veya siyasetçi Rahmi Şengül'e değil soru. Bildiğin ofisine giden muhasebeci mali Rahmi Şengül'e soruyorum. Sakarya'nın en önemli sorunu ne?
Kentsel dönüşüm.
6 Şubat'ta bunu da en iyi canlı olarak 8 bölgemizde yaşadık. Allah tekrar hiçbir yere nasip etmesin. 99'da aynı acıyı biz yaşadık. O yüzden kentsel dönüşüm.
Bizim şehirde uzunca süredir yapılmayan iş.
Kentsel dönüşüm.
AK Parti iktidar döneminde yapılmış. Vaat edilip yapılmayanları saymıyoruz zaten. O çok tutuyor çünkü. Sakarya'da en önemli projesi nedir?
Sağlık. Bana göre sağlıkta iyiyiz. Hastaneler, şimdi şehir hastanesi de yapımına başlandı. Bana göre sağlıkta çok iyiyiz.
Partiniz yeniden size aday gösterdi. Millet de seçti. 2024. Yani böyle Mart'ın sonunu konuşuyoruz şu anda. 1 Nisan günü tekrar oturduk. Başkan, ilçeme şunları şunları yapacağım dediğimiz 3 proje istiyorum.
3 proje,
Bu manşet olacak aynı zamanda. Kaan not alıyor bunları şu anda.
yani şöyle bir üniversitenin gelmesiyle ilgili ciddi çalışmamız var. Subunun fakülte dekanlık binası fark etmez.
Fakülte ya da anladım.
Onunla uğraşıyoruz. Onun haricinde işte kentsel dönüşümle ilgili bir çalışmamız var.
Onu söylediniz zaten.
Bir de bir hastane. Kesinlikle olmazsa olmazımız.
Ağız ve Diş Hastanesi bir türlü gelemedi sizin ilçeye.
İşte inşallah 2024'te yatırım planlarına sokacağız inşallah. Erenlere kazandıracağız.
Peki Rahmi Şengül konuksa spor sormadan gönderirsek buradan ayıp etmiş oluruz.
Evet.
Sakaryaspor yöneticilik yaptınız, transferleri yaptınız ki ben sporla ilgilendiğim dönemde de Sakaryaspor'da transferleri yapıyordunuz, transfer görüşmeleri yapıyordunuz.
Evet.
Bu sene oluşturulan takım ve Tuncay Şanlı'nın takım başına gelmesi.
Şimdi bu seneki takım bana göre geçen seneki takımdan daha iyi. Daha güçlü bir kadromuz var. Tabii geçen sene bu takım kurulduğunda hedeflerimiz orta sıralarda yer almak, ligi tanımak. Uzunca bir aradan sonra tekrar PTT 1. Ligi'ne çıktık. Orada yönetim bana göre korkunç bir başarısı oldu. Playoff geldik. Yarı finallere kadar çıktık. Tabii buradan alınan derslerle bu sene kadro daha da güçlendi. Ama birkaç hafta sonra tekrar bu uyum sorununu aşıp istediğimiz playoff sistemine, yani playoff'a kadar yükseleceğimize inanıyorum en azından o sisteme. Tuncay Şanlı hocamızla biz çalıştık iki dönem. Bana göre doğru tercih, şehri tanıyor, takımı tanıyor, yönetimi tanıyor. Yani ve Tuncay Hoca ne zaman gelse Sakaryaspor şampiyon olmuştur. Bunu da bilin.
Aa, bu da çok ilginç bir anekdot oldu. Başkan, böyle bizim hazırladığımız sorular böyle kısa, hani 20 soru 35 dakika gibi bir formatta ama çok, çok daha hızlı geldik.
Evet.
Spor olunca çok da rahatsınız sanki. Siyaset size göre değil. Siz sadece sistem, belediye yönetelim, proje yapalım, ilçeyi kalkındıralım. Siyasi bir jargon yok. Bu şey değil. Belediye başkanlığı olamazsınız anlamında değil.
Anladım.
Ama siyasilerden alıştığımız o top çevirme durumu yok.
Ben netim. Yani Yani kendimizi ifade etme adına neyse o. Sizin verdiğiniz sorulara ben net cevap veriyorum.
Anladım.
Tabii ki Sakaryaspor farklı. Ben Sakaryaspor'da 2006'dan yaklaşık belki de 10-15 sene hizmet ettik belirli dönemlerde. Kulüp başkanımızla beraber, mevcut Cumhur Genç Başkanımızla beraber yönetimlerde bulunduk. Ya orası biraz da herhalde benim alanı geniş olan bir yer. Orada kendimi belki daha rahat ifade ediyorum. Odur yani. O avantajım var. Ama siyasette de benim kararlarım net.
Netsiniz. Siyah ve beyaz gibi.
Yani yok, yapacak bir şey yok yani.
Siyah ve beyaz. Gri yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Benim sormadığım ama sizin ya şunu da aktarayım kamuoyuna dediğiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü haftanın son 3 günü Cuma günü yayınlayacağız. Muhtemelen hafta sonu gazetede de manşet olacak. Sonrasında hani ya şunu da söyleseydim tüh benim dediğiniz ya da benim unuttuğum, sormayı unuttuğum bir nokta varsa onu da alayım.
Ya şimdi bizim Erenler ilçemizde yaptığımız projelerimiz var. Devam eden projelerimiz var. Erenler halkı şunu bilmeli. Yani yapacağımız her projede, yapacağımız her tür işlemde 92 bin nüfusu bir ilçemizin hakkaniyeti neyse sonuna kadar bunun arkasında olacağız. Kimsenin öyle bir şüphesi olmasın. Yarım kalan projeler, yani tamamlanacak projelerin büyük ihtimalle yılbaşına kadar sonuçlandırıp Büyükşehirimize beraber ortak hareket edip Erenler ilçemize en layığı neyse hizmet anlamında elimizden gelenin faydasını yapmanın sözünü veriyorum. Ve elimizden gelenle beraber, ekibimize beraber Allah'ın izniyle başaracağız. Kendileri rahat olsunlar. Birçok yerde de söyledim. Ben doğma büyüme Erenlerliyim. Orası benim yuvam. Hiçbir şekilde orada hizmet anlamında Erenler ilçemize bir tuğla daha nasıl koyarız mücadelesi verme anlamında hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sonuna kadar savaşacağım. Bunu herkes bilsin.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Kıymetli izleyiciler, Ters Açı yeni sezon ilk bölümünde Erenler Belediye Başkanı Rahmi Şengül'ü misafir ettik. Haftaya bir başka konu ve konukla tekrar sizlerle olacağız. Sağlıcakla kalın.